Selamlar kıymetli arkadaşlar. Kripto paralar üzerine yorumlarıma bu videomda da devam ediyorum. Şimdi kripto para piyasalarında ne var ne yok, ne oluyor? Tabii ki tüm yatırımlar açısından bakıldığı zaman özellikle faizlerde umduğunu bulamayan yatırımcı gerek Türkiye gerek yurt dışında tabii ki kıymetli madenlere gidiyor ama tüm sözde sınırlı olan ürünlerde olduğu gibi altın ve gümüş mesela dünyada madenler belli bir rakamın üzerinde değil, belli bir oranda çıkartılabiliyor. Aynı şekilde BİTCOİN ve işte ETERYUM gibi aslında tavanı belli olan, tabii bunu denetleyen ve bir önceki videomda da bahsettiğim gibi kontrol yok ama öyle olduğu deklare edildiği için öyle kabul ettiğimiz nelere, elektronik paralarda bir ilgi söz konusu. Ne gördük? İşte krizle beraber Mart başında Borsa İstanbul gibi ama tabii aslında ABD ve Avrupa piyasalarının %35'lerde aşağı indiği bir anlamda tam bir şok yaşanan, oynaklık yaşanan o günlerde 9000 dolarlardan aşağıya inen, 3500 dolarlara kadar inen mesela BİTCOİN şimdi bugünlerde işte Amerikan piyasaları toparladığı için tekrar toparladı. Tabii özellikle bazı gelişmeler var özellikle bu piyasayı etkileyen. Bir kere bir sonraki videomda inşallah bahsedeceğim ama hiçbir BİTCOİN ya da elektronik para alım satımı yapılan platform güvenli değil. Kesinlikle ortaya çıkan bir gerçek. Çünkü bir şekilde müdahale edilmeyen ya da bilgisayar hackerları tarafından çalınma yaşanmayan platform kalmadı. Onun için herkes soğuk cüzdanlarını tercih eder hale geldi. Öte yandan önümüzde G20 toplantısı var. Burada daha fazla bu paraların dillendirileceği ve oradan olumlu kararlar çıkacağı, olumlu temayüller oluşacağı beklentisi had safhada. Bu sene bekleniyordu kriz öncesi anonslarda ETERYUM için Proof of Work'tan Proof of Stake'e geçiş konuşuluyordu. Böylece artık mining yani kazma işi olmayacaktı. Onun yerine her hesapta 32 Ethereum'luk bir bakiye temelde esas alınacaktı. Ama ki bu da o yüzden de herkes 32 birimlik ETERYUM koyacağı için bir ETERYUM talebi olacağı düşünülerek yatırımcı da satın almaya başlamıştı. Ama tabii kriz yüzünden bu bir sonraki seneye ötelendi ki buna geçilmesi durumunda, Proof of Work'tan vazgeçilmesi durumunda veri madenciliği de düzeltiyorum işte elektronik para madenciliği de O noktada söz konusu olmayacağı için işte makinelerin satılarak bir talep beklentisi herkeste vardı. Gelecek seneye odaklanıyorlar şimdi. Görüldüğü gibi ne yok, işte hep beklentiler, işte kısıtlı dar bilgiler üzerinden ne yapılıyor? Piyasalarda spekülasyon yapılıyor. O yüzden de cari finansal araçlarla kıyaslanmayacak kadar nedir o? Zayıf ilişkiler ya da öngörüler bunların hepsi. Öte yandan yine konumuz elektronik paralardaki gelişmeler olduğu için devam edelim. Halving yapıldı. Özellikle H rasyosu H ile ifade edilen söz konusu nelere blok oluşturmak için bilgisayarlara erişim gücü olarak da tanımlanan H oranında %50'ye yakın bir güç indirimi oldu. Dolayısıyla madencilik yapmanın bir anlamı kalmadı. Çünkü artık %50 daha düşük kazanıyor. Ödül %50 daha düşük, H fonksiyonu %50 değer kaybettiği için birçok madenci de üretimi bıraktı. Çünkü artık feasible değil. Yani ne kadar elektrik harcıyorsunuz, ne kadar enerji harcıyorsunuz burada çok önemli. Orada bakıldığında denge artık kaçmış durumda. Kurtarmaz hale geldi. Birçok veri madeni, birçok kripto para madencisi bu işi ne yapıyor? Bırakıyor ister istemez arkadaşlar. Tabii ki bu alan ölmeyecek. Yani ABD'nin para birimi zorbalığı ABD finans kurumlarınca sürdürdüğü sürece, yani finansal piyasalara paradan para kazanmak, spekülasyon yapmak adına ataklar devam ettiği sürece ve bunun için insanlar istihdam edilip bu işi profesyonelce ve ahlaki bir şey gördükleri sürece, ki bunu gözlemliyoruz. Türk parası içinde yapılan geçenlerdeki spekülatif atakları görüyorsunuz. BDDK'nın aldığı tedbirler ve işte bir şekilde 7.3'leri bulan paranın tekrar olması gereken noktalara doğru indiğini. Dolayısıyla bu ve benzeri sorunları Amerikan parası yarattığı sürece rezerv para olarak, keza Halk Bankası örneğinde olduğu gibi SWIFT sistemini kullandığı için eğer kendisi bir ülkeye ambargo koyduysa o ülkeyle yapılan ticaret yapan banka tarafından ne kadar desteklenirse o kadar o bankaya ceza uygulama neyi temayülü olduğunu görüyoruz söz konusu ABD hükümetlerinin. Bu da kabul edilebilir bir şey değil uluslararası dengeler açısından bakıldığında. Tabii ki daha da güzel günler bekleniyor kripto para manasında ama şimdilik gelişmeler bunlar. Lütfen dikkatli olalım. Bu alan çok daha naif ve temelleri zayıf olan bir alan. Yatırımcımıza hep söylüyorum. Dikkatli olmak lazım. Çünkü kripto para nihai tahlilde bizim de gelecekte olmazsa olmaz dediğimiz, tartışılmaz bir şekilde doğru bulduğumuz bir alan ama şu aşamada ne değil, yeterince güvenli ve tercih edilmesi anlamlı değil. Tabii ki sınırlı varlık olduğu için ya da iddia edilen olduğu için talep geliyor ama ne olur yatırımcıya burada uyarıda bulunuyorum. Dikkatli olsunlar diyerek sizlere içten selamlarımı sunuyorum. Umarım katkım olmuştur. Görüşmek üzere.